Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bilgisayarımızda yer alan donanımların sürücülerini zaman zaman güncelleştirmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de donanımın internet sitesine girerek oradan sürücüyü indirmeniz ve bilgisayara kurmanız. Ben de bu videoda sizlere bilgisayarımda yer alan ekran kartının sürücüsünü nasıl güncelleştirebiliriz ondan bahsedeceğim. Eğer sizin bilgisayarınızda aynı model ekran kartı varsa benim yaptığım yolla sürücüyü rahat bir şekilde güncelleştirebilirsiniz. Videonun başında da zaten ekran kartımın modelini göreceksiniz. Eğer siz ekran kartının modelini bilmiyorsanız zaten onu da sizlere göstereceğim. Oradan ekran kartınızın modeline bakabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İlk olarak bilgisayarımızda hangi ekran kartı olduğuna bakalım. Bunun için Windows on birde ara bölümüne geliyoruz. Daha sonra da oraya aygıt yöneticisi yazacağız. Daha önce aradığım için zaten orada aygıt yöneticisi yazıyor. Tekrar yazdık. Giriş yapıyoruz. Daha sonra orada görüntü bağdaştırıcıları diye bir bölüm var. Oradan ekran kartını öğrenmiş olduk. Açtığımız zaman da zaten ismini görebiliyorsunuz. Daha sonra internet sitesine gideceğiz. Bu modele göre sürücüyü bulmamız gerekiyor. Bende Nvidia var. O yüzden sitesine giriş yaptık. Bu site adresini de açıklamalar kısmına vereceğim. Bu şekilde bilgileri dolduruyoruz modeline göre. Ben de Windows on bir olduğu için Windows on bir seçeceğim. Şimdi burada iki tane seçenek var. Soru işaretine bakıyoruz. Eğer video düzenlemek istiyorsanız, animasyon yapacaksanız Studio Ready sürücülerini yükleyin diyor. Oyun oynayacaksanız da Game Ready bölümünü yükleyin diyor. Ona göre tercih etmeniz gerekiyor. Daha sonra Türkçe ve buradan indirme bölümüne geliyoruz. Dikkat ederseniz burada sürüm tarihi var. Şimdi tekrar aygıt yöneticisinden sürüm tarihini kontrol edeceğiz. Güncel mi diyelim, oradan zaten bakabilirsiniz. Evet, burada iki bin yirmi iki tarihli şu şekilde gördünüz. Yukarıda iki bin yirmi üç yazıyor. Yani güncel değil. Şimdi programı indireceğiz. İndirmek isimli butona tıklıyoruz. Ve buradan sürücümüz indi. Daha sonra buradaki inen dosyayı çalıştıracağız. Ve bilgisayarımıza yükleyeceğiz. Burada iki tane seçenek söz konusu. Üsttekini seçeceğiz. İsterseniz alttakini de seçebilirsiniz. Üstte iki tane bölüm var. Bir de program yükleniyor bilgisayarınıza. O programı yüklediğiniz zaman otomatik bir şekilde sürücünün güncelleştiği söyleniyor. O yüzden ben üsttekini seçeceğim. Daha sonra da kabul et ve devam diyeceğim. Buradan hızlı bölümü seçiyoruz. İleri diyoruz. Evet, programımız bu şekilde yüklemeye geçti.
Evet, görmüş olduğunuz gibi programımız hemen açıldı. Yalnız orada programın yüklenmesinden sonra bir tane bölüm vardı. Oraya atladım. Çünkü ekran kartı yüklenirken, sürücü yüklenirken e, orada çekim alamadım. Çekim alamadığım için onu size gösteremiyorum. Son bölüm geldikten sonra iki tane bölüm var. Orayı seçtim ve daha sonra tamam dedim. Yükleme bitti. E, orada da programlar hemen otomatik olarak açıldı. Yalnız açıldığı zaman bu şekilde bir ekran gelmiyor. Oradaki bölümü de atlamak zorunda kaldım. Tabii ben şimdi aynı bölüme geleceğim. Oturumu aç diyeceğim. E, daha sonra aynı bölüme geleceğiz. Oradan da kayıt işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi belki sizde bu ekran gelmiş olabilir. Hemen oradan Gmail'i seçtim. E, daha sonra da e, otomatik olarak e, bağlantı yapmaya çalıştı. Tabii bu ekran biraz zor geldi. Sürekli denemeler yaptım. Daha sonra bazı bilgileri girdim. Onları işaretledim. Daha sonra da orada bir buton var. Oraya tıklayacağız. Güvenlik amacıyla burayı biraz daha kararttım. Sizde de o şekilde görünecektir. Hesap oluştur dedik. Daha sonra da devam diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi mailimize bir tane posta gönderildiğinden bahsediyor. Hemen mail adresime de girdim ve orayı da kabul ettim. Evet, daha sonra devam diyoruz. Burada tur şeklinde bir ifade var. Oraya atla diyoruz. Evet, şimdi burada dikkat ederseniz DaVinci Resolve yeşil değil. Sol üstte küçük bir yeşil bölüm var. E, O B S Studio bölümünde yeşil var. E, burada hızlandırma ile alakalı sanırım bu. Şimdi DaVinci Resolve'yi de aynı şekilde yeşil yapacağız. Evet, alttaki yeşil kısma tıklıyoruz. Daha sonra bu bölüm geldi. Evet, optimize edecek. Yan tarafta optimize şeklinde yeşil buton var. Oraya basıyoruz ve program optimize edildi. Biraz daha hızlı çalışacak. Yeşil olduğunu görmektesiniz. Aynı zamanda sürücüler kısmına giriyoruz. Güncelleştirmeleri kontrol et bölümü var. Oradan güncelleştirmeye tekrar bakabilirsiniz. Şu an güncel olduğu için sıkıntı yok. Programı artık kapatabiliriz. Evet, böylece Nvidia ekran kartımızın sürücüsünü de güncelleştirmiş olduk. Aslında ekran kartımın güncelleştirmemin bir amacı da Nvidia'nın sunmuş olduğu avantajlardan yararlanmak. Daha sonraki videolarımda da zaten bunları göreceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.